Bursa'da Amerikan Kız Koleji vakası. Anadolu'da on dokuzuncu yüzyılda American Board adlı Hristiyan Protestan Misyonerlik Örgütü'nün faaliyetleri kapsamında kurulan Bursa Amerikan Kız Koleji'nde dört Türk öğrenci öğretmenlerin çabasıyla İslam'ı terk edip vaftiz edilmiş ve Hristiyan olmuşlardı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Bursa'nın Muradiye semtinde kuruldu. İkinci Meşrutiyet'in ilanına dek istisnalar haricinde yoğunlukla gayrimüslim öğrencilerin devam ettiği bir okuldu. İkinci Meşrutiyet'in ilanından itibaren daha çok sayıda Türk öğrenci kabul edildi. Birinci Dünya Savaşı yıllarında faaliyetleri durdurulan okul, Mondros Mütarekesini izleyen günlerde çalışmalarına on iki öğrenciyle yeniden başladı. Milli mücadele sırasında zaman zaman eğitime verildi. Okul, Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra dört öğrenciyle eğitimine devam etti. Artık ağırlıklı olarak Türk öğrencileri kabul eden okulun bin dokuz yüz yirmi üç yılında otuz sekizi Türk, toplam kırk yedi öğrenci vardı. Bu sayı bin dokuz yüz yirmi dört yılında biri hariç hepsi Türk yüz yirmi öğrenciye ulaştı. bin dokuz yüz yirmi altıya gelindiğinde yüz doksan beşe çıkan toplam öğrenci sayısı bin dokuz yüz yirmi yedide tekrar yüz yirmiye inmişti. Okulun kapatılması. Okulun kapatılmasıyla sonuçlanan olaylar şöyle gelişti. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi sekizde Cumhuriyet Gazetesi'nde Bursa Amerikan Kız Koleji'nde okuyan dört kız öğrencinin Hristiyanlığa geçtiği yolunda bir haber çıktı. İddiaya göre öğrenciler sabah erken vakitte Amerikalı öğretmenlerle birlikte dağlara, tepelere çıkıyor, yemeklerden önce hızlı hızlı bazı dualar okuyorlardı. Bu iddia Türk ve Amerikan basınında çok yer tuttu. Müfettişlerin incelemesi sonucu dört arkadaşın davranışlarında tuhaflık sezen ve onları takibe alan on iki kişilik bir öğrenci grubu, arkadaşlarının hatıra defterlerini gizlice alarak içerisinde İsa'ya duyulan sevgi ve Hristiyanlığın yüceliğine ilişkin ifadeler bulmuşlar. Bunu Milli Eğitim Müdürü'ne ihbar etmişlerdi. Müfettişlerin incelemesi sırasında olay çığ gibi büyüdü. Öğretmenlerin öğrencileri Hristiyanlığa teşvik için yortu, yılbaşı ve pazar günlerinde öğrencilere hediyeler verdikleri, hatıra olarak İncil dağıttıkları, yemekten önce İncil'den dualar okudukları, Protestan öğrencilere okul ücretlerinde indirim yaptıkları, karşı çıkanlara düşük notlar verdikleri iddiaları ortaya atıldı. Okulun eski öğrencilerinden Sabiha Hanım'la Pakize Tarzi'nin de okulda okurken din değiştirdiği iddiası öne sürüldü. Müfettişler, dört öğrencinin telkinler sonucu din değiştirdiği, öğretmenlerin görevlerini kötüye kullanmış oldukları yolunda rapor hazırladılar ve okul derhal kapatıldı.
Okul müdürü Miss Johnson, jimnastik öğretmeni Miss Sanderson, biyoloji öğretmeni Miss Day, Hristiyanlık propagandası yaptıkları gerekçesiyle Bursa Sulh Ceza Mahkemesi'nde yargılandı ve üçer gün hapis cezasıyla üçer lira para cezasına çarptırıldı. Üç Amerikalı kadının yargılanması ve ceza alması Amerikan kamuoyunda Türkiye aleyhine bir tepki yarattı. O dönemde ülkede sekiz Amerikan okulu bulunmakta ve geçici olarak kapalı bulunan Amerikan okullarının yeniden açılması sorunu Amerika ile Türkiye arasında bin dokuz yüz yirmi beşten beri devam etmekteydi. Türkiye'deki Amerikan okulları sorunu bu olay üzerine Türk-Amerikan ilişkilerinde bir kriz niteliğini kazandı. Bu olaydan sonra Milli Eğitim Bakanlığı ahlak dersi, Türkiye coğrafyası, Türkçe ve Türk ticaret hukukunun Türkçe okutulması ve okul müdür yardımcısının Türk olması şartıyla sadece Talas Koleji'nin açılmasına izin verdi. Bursa Kız Koleji kesin olarak kapatıldı ve bir daha açılmadı. Bu olayın bu kadar büyümesi ve ulusal bir mesele halini alması, tarihçiler tarafından Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan kimlik krizi olarak açıklanmıştır. Aynı yıl Mustafa Kemal Atatürk'ün himayesinde ve İsmet İnönü'nün de başkanlığında Türk Maarif Cemiyeti kuruldu. Okul, Bursa Kız Lisesi'ne dönüştürüldü. Bursa Amerikan Kız Koleji'nin kapatılma gerekçesi Türk Maarif Cemiyeti'nin temel kuruluş amacıdır. Bu amaç gençleri yabancı okullara başvurmaktan kurtarmaktı. Tabii burada devletin kendi varlık kurgusunda bir Türk'ün Hristiyan olmasının kabul edilemez oluşu da büyük bir etkendi. Bursa Amerikan Kız Koleji'nin ve başta İstanbul olmak üzere birçok yerdeki Amerikan kolejlerinin ardında bin sekiz yüz on yılında Amerika Boston'da kurulmuş olan Amerikan Board Misyonerlik Örgütü vardı. Bu örgüt kısa süre içerisinde birçok kıtada ve ülkede faal oldu. Osmanlı toprakları çok özeldi. Çünkü kutsal topraklar öncelikli hedefleri arasındaydı ve bu topraklar Osmanlı hakimiyetindeydi. Osmanlı Türkiye'si topraklarında görevlendirilen ilk Amerikan Board misyonerleri Levi Parsons ve Pliny Fix bin sekiz yüz on dokuz yılında İzmir'e geldiler. Ardından Beyrut'a iki misyoner aile geldi. Board misyonerleri bin sekiz yüz otuzdan itibaren Osmanlı topraklarında yüzlerce okul inşa ettiler. Başlangıçta Hristiyan Osmanlı halkı arasında eğitim faaliyeti sürdürdüler. Müslüman Türklerin çocuklarını alıp Osmanlı Devleti idaresinin tepkisini üzerine çekmek istemiyorlardı. Gerçekten de Osmanlı yönetimi Protestan misyonerlik faaliyetlerini Hristiyan tebaanın kendi iç meselesi olarak değerlendirmiş, Müslüman halktan uzak durdukları ve bulaşmadıkları ölçüde misyonerlik faaliyetlerine karşı olumsuz bir tavır içinde olmamış, çalışmalarına karışmamıştı.
Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde ise devletin bu tutumu değişti. Osmanlı topraklarındaki misyoner okullarının doğmakta olan Ermeni sorununda oynadıkları rolün önemi yavaş yavaş anlaşılmıştı. Ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı yıllarına dek Anadolu halklarının kanına da girecek olan bu misyonerlik kurumlarına müdahale edilemedi. Cumhuriyetle birlikte bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilan edilen Eğitimin Birliği Kanunu, Tevhid-i Tedrisat çok önemli bir dönüm noktası oldu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Bursa Amerikan Kız Koleji'nin kapatılma nedeni olan dört kız öğrencinin Hristiyan olması aslında yeni Türk Devleti'nin tamamen İslami kaygılarla aldığı bir karar değildi. Devletin hedeflediği yeni vatandaş ve toplum modeline karşı yapılan dış etkilere bir tepkiydi bu. Aslına bakarsak Kemalizm, batıcı, milliyetçi bir harekettir. Özü budur. Kemalist milliyetçilikte İslam, Türk kimliğinin köklü ve ayrılmaz bir parçasıdır. Yani hem vazgeçilmez hem de batıcılığın önünde engel oluşturduğu ölçüde budanması ve forme edilmesi gereken bir sistemdir. Bu sistem yeni kurulan Diyanet İşleri İdaresi ile kontrol altında tutulmalıydı. Öyle de oldu. Makul vatandaş, Türk, Sünni, Maturidi, Hanefi ve laik olandı. Protestan misyonerlik bu kapsamda değil ve dolayısıyla makul de değildi. Yeni devletin makbul İslam anlayışı ise ahkam ayetlerinden uzak, yani hüküm bildiren, ceza, miras, aile, ticaret, savaş hukuku gibi alanları kapsayan İslami hükümlerin rafa kaldırıldığı, dini camideki ibadetlerle sınırlayan ve camilerin de kontrolünü elinde tutan bir yapıydı. Bu dönemde gördüğümüz ezan ve namaz dualarının Türkçeleştirilmesi, camide frak ve melon şapkayla vaaz verilmesi gibi uygulamalar, İslam'ı yok etmekten ziyade öykünülen ve rol model alınan modern Batı dünyasıyla uyumlu bir Türk İslam'ı ortaya koyup ümmet fikrinden uzaklaşmaktı. İşte Bursa Amerikan Koleji'nin kapatılması da okullarda hiçbir dini propagandaya tolerans gösterilmeyeceğinin bir ifadesiydi. Hristiyanlık propagandası yapmayan Amerikan okullarının varlığı ise sakıncalı değildi. Üzerine bir de meslek eğitimi de veriyorsa açık kalabilirdi. Bursa'da Hristiyan olan dört Türk kızının bu tercihi dini hassasiyetlere dayanan bir rahatsızlıktan çok kültürel milliyetçilikten beslenen bir rahatsızlıktı. Bursa Amerikan Koleji davası otuz Nisan bin dokuz yüz yirmi sekizde sonuçlandı. Suçlu bulunan öğretmenlere sembolik cezalar verildi. Verilen sembolik cezaların temel gerekçesi, kendilerine emanet edilen çocukların dini ve milli değerlerini yasalara aykırı surette değiştirerek gerek ailelerinden gerekse mensubu oldukları ülkeden soğumalarına yol açmaktı.
Dava sürecindeki itiraflar, dini propaganda yapılan öğrencilerin ifadeleri, tanıkların görüşleri, öğrencilerin günlüklerindeki açık ifadeler ve okutulan kitapların dini içeriği göz önünde bulundurularak dava sonuçlandırıldı. Peki verilen cezalar neydi? Davada yargılanan sanık öğretmenleri Johnson, Sanderson ve Day üçer gün hafif hapis cezası ve üçer lira para cezasına çarptırıldı. Sanıkların dava sürecindeki iyi halleri göz önünde bulundurularak aldıkları hapis cezalarını evlerinde çekmeleri kararlaştırıldı. Cezalar sembolikti. Bu olaydan sonra yabancı okullar dolaylı misyonerlik metodunu benimsediler. Devlet dini ve siyasi propagandadan uzak, laik ve bilimsel nitelikteki Amerikan okullarının varlığına izin vermekle birlikte dini ve milli değerlerin tasarımına dair girişimlere karşı gayet sertti. Devlet bu okulu kapatırken İslam'ın koruyucusu olma misyonuyla değil, ulusal, laik, kontrollü kültürel İslam sisteminin koruyucusu olma misyonuyla konuya bakmıştı. Türkiye siyasal tarihinde iktidarlar, hükümetler değişir fakat devletin temel yapısı böyledir. İkinci Meşrutiyet'ten sonra Müslüman Türklere yönelik faaliyetlere başlanan okula özellikle İzmir, Selanik ve İstanbul'un varlıklı aileleri çocuklarını göndermiş. Okulun kurucusu Amerikan Board tarafından silahsız manevi bir işgal ordusu olarak tanımlanan okuldaki dersler ilginçti. Karakter oluşturma dersi var mesela. Dersi geçemeyen sınıfta kalıyor. Okula girerken imzalanan belgede kiliseye gitme şartı var. Çamaşırhanede gizli İncil okutuluyor. İşte bir nesil böyle eğitildi.